Rotamız Gönül Dağı dizisinin çekildiği Sivrihisar.
Haritalardan bakarak oralara doğru bu güzel sokaklardan gidiyoruz bakalım. Şu odadan Ramazan'a kalk kalk yapıyor babası. Yukarı çıkınca birden güzel bir koku geldi. Ne oluyor dedim. Her yere gül dikmişler. Zirveye tırmandık. Saat kulesine geldik. Limon var. Lime limon var. Burada da bir ulu cami çıktı önümüze. Olamaz. O, inanamıyorum. Ay arkadaş. Her bir ahşabın üzeri farklı desenle, üzerindeki mermer de farklı desenle yapılmış. Aa, bu kapı kapalıymış bak. Mars olduk, gördün mü?
Ezme sucuklu Yunus Emre pidesi. Burada da Balaban kebap.
İlçeye, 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 ilçeye seferin minibüs çektiği yerde biz karavanlayız şu anda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir organizasyon yapacağız. Bu sefer motor kullanmıyoruz, motorla gezmiyoruz. Çok sevdiğim bir abimin karavanı var. Onu Ankara'dan İzmir'e getirmemiz gerekiyor. Bu yolculuğu sizler için çekeceğim ben de. Aslında YouTube'da yayınlamayacaktım, kendimiz için çekecektim ama hem bize anı kalması için hem de sizlerle paylaşabilmek için çekeceğim. Ancak fark edeceksiniz, böyle sıralı, düzenli, resmi bir video olmayacak. Ne yaşadıysak onu çekmeye çalışacağım. Çok merak ettiğim, hiç gidemediğim Eskişehir Sivrihisar'a da gitmeyi planlıyorum. Çok güzel görüntüler çıkacağını düşünüyorum. Eğer bu şekilde gezmeyi seviyorsanız hadi birlikte yolculuğa başlayalım. Rotamız Gönül Dağı dizisinin çekildiği Sivrihisar Başkan'ın evinin önünü rotaya koyduk bakalım. Dönüşe dönüşe geliyoruz. Şimdi ben dinleniyorum. Yusuf sürüyor. Sonra o dinlenecek, ben süreceğim. Çok güzel bir ilçeymiş gerçekten. Sarp dağların yamacına kurulmuş küçük evleri de eski tarihi. Şimdi içinden de geçeceğiz, çekerim.
Bütün evler bu şekilde cumbalı. Aradan da karşıdaki dağ görünüyor her zaman. Böyle sokaklar var aradan. Artık beğendiğine dalıyorsun. Hepsi çok güzel olduğu için şaşırtıyor insanı. Bir de her yere işaretlemişler dizide kullanılan. Haritalardan bakarak oralara doğru bu güzel sokaklardan gidiyoruz bakalım. Baksana şuraya ne güzel. Tahtalardan yapılmış altı. Burada camisiz minare var. Bak. on numara sağlam duruyor, camisi yok. Çok ilginç. Burası da Ramazan'ın evi. Bak şu odadan Ramazan'a kalk kalk yapıyor babası.
Bakınız anahtar böyle. Nasıl çeviriyoruz? Oo, <laughs> anahtarla açılıyor bir de, çok iyi. Vay. Benim desenlerin güzelliğine baksana bak. Çok güzel. Evet, başkanın eve doğru giderken mükemmel ya. Buralar restore edilmiş herhalde. Yani burayı tam tabii siz olduğu gibi bütün güzelliğiyle göremediğiniz için anlatmak çok zor. İnşallah beraber gelelim. Arka taraftaki o manzara, gökyüzü bulutlarla beraber bu ara sokakların güzelliği çok hoş. Yani hangi birine gireceğini şaşırıyorum. Bak daracık oradan gidiyor. Yürünerek de gezilebiliyor. Yani öyle çok dik yokuşlar yok. Sıkıntılı değil. Evet, karşıda da başkanın evi, belediye başkanının evi göründü. Arkasında da galiba bir tane kilise var. Var da var yani, gittikçe gidiyorsun. İki yere bakacağız diye geldik. Yürüdükçe bir şey çıkıyor. Yürüdükçe bir şey çıkıyor. Daha da iyice yaklaştık. Burası dizide en çok kullanılan yer. Çok müthiş. Eğer bir motor kanalı olmasaydım, <laughs> gezi kanalı olsaydı sadece koyulurdu yani.
Aynen.
Çok güzel. Şuraya bak. Dağa geldik derken köşeyi bir dönüyorsun, böyle bir şey çıkıyor. Bu tarafa bir dönüyorsun, buraya açık hava heykel müzesi yapmışlar. Onu görüyorsun. Çok güzel gezilmelik bir yer. Buralar bize uzak olduğu için gündemimize hiç almamıştık ama mutlaka gelinmeli ya. Öyle küçük bir şey de değil ha. Arka tarafına dönüyorsun, daha da büyük. İçerisi maalesef kilitli, Ermeni kilisesiymiş. Sütunlarla çok yüksek bir tavan, çok güzel avizeler. Mükemmel. Yukarı çıkınca birden güzel bir koku geldi. Ne oluyor dedim. Her yere gül dikmişler. Çok güzel kokusu geliyor. Bayağı yükseldik bak. Kilise aşağıda kaldı. Daha arkada. Zirveye tırmandık. Saat kulesine geldik. Çok güzel çalışıyor. Buraya seyir terasları yapmışlar ve Şirin ilçeyi komple buradan görebiliyorsun. Mükemmel bak. Her yer yeşillik ağaçlarının arasında. Bu arada bir anda yere bir baktım, cammış aşağıya doğru. Acayip oldu.
Muhteşem diyor.
Bak merdivenleri ne kadar güzel yapmışlar. Aralarını taşlarla böyle süslemişler. Aşağıya kadar hop hop gidiyorsun, renkli evlere çıkıyorsun bak. Çok güzel. Yukarıdan görünen renkli evlere geldik. Hep canlı renklerden çok güzel yapmışlar sokakları.
Normal.
Limon var. Lime limon var. Mor var. Moranj var. <laughs> Her rengi kullanmışlar, çok iyi.
Baksana. Yazık, burası bir bu kadar daha güzelmiş ama bin sekiz yüzlerde yanmış komple. Ahşaptanmış şöyle. Kurtarabildikleri evleri kurtarmışlar. Keşke olduğu gibi kalsaymış. Burada da bir ulu cami çıktı önümüze. Buranın da ulu camisi varmış. Çevresi yeşillikli, gökyüzü mavi.
Burada var bak.
Yan tarafında türbesi var. Sütunlar ve tavan olduğu gibi ahşaptan.
Aralara mermer.
Bayanlar bölümü iki katlı. Yani o olamaz, o inanamıyorum. Vay arkadaş. Her bir ahşabın üzeri farklı desenle, üzerindeki mermer de farklı desenle yapılmış. Her biri.
Arkalarda var şöyle.
Hiçbirisi birbirine benzemiyor. Bu zaten sanat. Burası sanat. Orası sanat. Burası sanat. Çok güzelmiş ya. Kamerayı kapatacağım çünkü gözümle görmek istiyorum. Çekmekten güzelini göremedim. Bu ahşap sütunlar çok ortamı şey yapıyor. Bir de dışarıdan geldiğinde karanlık görünüyor. Çok ilginçtir. Buranın böyle olduğunu hayal etmediğin için girdiğinde de çok e, büyüleniyorsun. Sebebi giriş kapıları çok küçücük bak. Şu kadar yani kafan çarpar yukarı. Buradan giriyorsun, cami aşağıya doğru iniyor. O yüzden dışarıdan çok alçak küçük bir şey gibi görünüyor. Ama girer girmez aşağıya doğru indiği için şöyle bir anda şu büyük ortamı görüyorsun.
Parmağım gözüme geldi.
He tamam, bir şey olmasın sakın. Şu tarafa doğru anlatır mısın? Şuradan bize doğru anlat hadi.
Evet.
Evet. Hadi anlat bakalım.
Anlatayım birincisi bu direklerden altmış yedi tane var. altmış üçü peygamberimizin yaşı, dört halifeden geliyor, birincisi bu.
Vay be.
İkincisi duvardan duvara bir saf doksan dokuz kişi alıyor. Onda doksan dokuz Esma-i Hüsna'nın Allah'ın doksan dokuz evet.
Bana doğru anlat, sesin oraya gitmesin. Duvardan duvara doksan dokuz kişi alıyor. Allah'ın doksan dokuz ismini anlatıyor.
İsimleri ikincisi bu. Üçüncüsü tavanda dokuz yüz elli tane ağaç gövdesi var. Anlamı dokuz yüz elli yıl sana görev yapsın diye Nuh Aleyhisselam'ın yaşına ezilmiş. Şu an sekiz yüz yılını doldurmuş durumda. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü fark ederseniz direklerin hepsinin üzerinde taş yok. on altı tane arkada, iki tane de önde, toplam on sekiz. O da on sekiz minareme hizmet etsin diye konmuş. Dördüncüsü bu. Beşincisi şu süslemeli direklerden dört tane kapı girişinde. Dört tane de ileride, toplam sekiz. O da sekiz cennetin kapısını andırıyor. Beşincisi de bu.
Vay maşallah. Teşekkür ederiz sana ya. Sana bir harçlık verelim ya. Böyle olur mu ya? Olur mu? Gerek yok ya. Maşallah sana. Ne güzel anlattın. Bahsettim ya bak, küçücük kapıdan geliyorsun. Zannediyorsun ki alçak bir yer. Aa, bu kapı kapalıymış bak. Mars olduk, gördün mü? Öbür kapıdan göstereyim. Dur şimdi durduruyorum. Evet, küçücük kapı bakın. Geliyorsun buradan. Küçük zannederken içeriye bir giriyorsun. Aşağı doğru indiği için devasa bir yerle karşılaşıyorsun dediğim bu. Bize burada yöresel lezzetleri gösteren güzel bir yer buldu. Şöyle etli bamya çorbası.
Burada ezme sucuklu Yunus Emre pidesi. Burada da balaban kebap.
Daha doğru çayımızı içtik, içiyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok beğendik dağı da. Şu anda karanlık olduğu için belki renkleri tam alamıyorsunuzdur ama sesimin yankılanmasından da sokağın ne kadar dar olduğunu, hatta iki cumbanın birbirine girdiğini, hatta iki çatının birbirine değdiğini görebilirsiniz. Mükemmel. Çok samimi bir ortamı vardır herhalde. Burada nasıl yaşanır bilmiyorum. Sevdiği insanlarla, akrabalarla burada bir yaşam olsa insanın hiç sıkılmaz herhalde. Çok güzel. Ve buralar turistik yerler değil. Yani şu anda insanlar burada yaşıyor. Yani çamaşırını asmış, elbisesini asmış, asmasını çekmiş, altında mobileti var. Bu da puh mu? Ne bu? Yazmıyor. Bilemedik bak es- eskilerden. Çok iyi. Her ev değişik. Bir de her köşede içme suyu akan güzel çeşmeleri var. Burada da var. Zamanında yapılmış. Yeşil elmalı dondurmada çocukluğumuzdan bir tat var ama tam böyle çık ama çok beni o günlere getirdi. Çok güzel oldu yani. Bu arada dondurmaların renkleriyle evlerin renkleri de birbirine eşdeğer. Böyle bir keyif yani. Şu sokağın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle başlıyor, sonu kiliseye çıkıyor, arkası dağa bakıyor. Sivrihisar'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi her köşe başında, her bahçede, sokak kenarındaki süs ağaçları dahil her yerin bu şekilde kayısı olması ve tadının çok güzel olması. Nedenini bilemedik. Yukarıya doğru dallar bak, kokusu buraya geliyor. Geze geze artık daha gezilecek bir yeri kalmamıştır dediğimizde tabelalara bakıp geldiğimiz sokağın güzelliğine bak yine. Daima konağı. Vay be. Çok müthiş yani, kameraya sığmıyor büyüklüğü. Aynı desenlerle aynı şekilde yapılmış. Penceresi var, evi yok bak arkasında. Mis gibi penceresi var, kapısı var. Her şey süper. Bak Teksas evi gibi. Arkası yok bunun.
İlçeye, ilçeye kalkıyor ilçeye.
İlçeye, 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 ilçeye. Seferin minibüs çektiği yerde biz karavanlayız şu anda. Karavanı böyle park ettik. Akşam ışıklarına bakmak için yukarıdaki saat kulesine tekrar çıkıyoruz. Karavanın rengi gerçekten Sivrihisar'a çok yakıştı. Videomuzu yine zirvede saat kulesinin oradan akşam ışıklarına bakarak bitiriyorum. Gün yeniden aydınlanıyor. Biz hala yoldayız dönüşümlü olarak. Sabah saat altı olabilir. Saate bile bakmadım ya.